Sitka hediyelik Paxton koleksiyonu. Paxton fotoğrafçılık. Paxton posta hizmetleri. Paxton Market. Andrew.
Aa, bir daha bunu yapma.
Bana aile işlerinden söz etmemiştin hayat.
Muhtemelen mütevazi olmaya çalışıyordur.
Aha. Andrew, ne yapıyoruz biz şimdi? Şu anda otelimize doğru gitmiyor muyduk?
Rezervasyonunuzu iptal ettirdik. Aile bireyleri otelde kalamaz. Bizim evimizde kalacaksınız.
Ay güzel. Harika. Ne oldu?
Ah, tanrım, bunu kaldırman için bacaklarını kullanman gerekecek.
Andrew, şunlar için yardım etsene.
Bunu isterdim ama hiçbir şey yapmama izin vermiyor ki. Hep kendi yapabilmek için ısrar eder. O da şu feministlerden biri işte. Hadi tatlım.
Ben o tekneye binemem.
Sorun değil. Birkaç güne görüşürüz.
Yüzemediğimi biliyorsun.
Güzel. Teknemiz var zaten. İyi gidiyorsun patron. Hiç acele etme.
Şşt.
Mesela şöyle küçük bir yardım gerekebilir.
Elini popomdan çek. Sana çek dedim.
Tebrik ederim. Beni ihtiyarlattın ama.
İşte geldik, evimizdeyiz.
Burası senin evin mi? Siz kimsiniz böyle? Neden bana fakir olduğunuzu söyledin?
Fakir olduğumuzu söylemedim ki.
Ama zengin olduğunu da hiç söylemedin.
Ben zengin değilim ama ailem öyledir.
Bu sadece zengin insanların ağzından çıkacak türden.